on üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinde, e, ağlarımıza bir küçük kartal takıldı ve buna bir on gramlık bir uydu verisi taktık ve uydudan izlemeye başladık. Bu izleme sürecinde altı aylık periyotta küçük kartal yirmi bin kilometre yol yaptı ve Kenya sınırına yerleşti. Kışı orada geçirdikten sonra şimdi tekrar geri göçüne başladı ve şu anda Suudi Arabistan'da. Şu anda göçü devam ediyor. Umut ediyoruz ki tekrar Iğdır üstünden geçerek üreme alanına gidecek ve orada üreyecek. Erişkin bir birey yedi yüz gram ağırlığında. Dünyada baktığınız zaman küçük kartalların nüfusu şu anda tehlike altında değil, izleme anında stabil bir popülasyona sahip. Ortalama ömürleri yedi yıl. Ee, biz yakaladığımız birey erişkin bir bireydi. Muhtemelen şu anda geri döndüğü zaman, e, ilkbahar döneminde üreyerek hayatına devam edecek.
And the first time that we've caught one and have been able to put a satellite G P S transmitter on it. This is an Ornitella ten gram transmitter. And with this transmitter, we'll be able to map the, all of the movements of this bird as it migrates, uh, and we'll be able to learn more about its migration and where it is stopping over.
And time to release.
Time to release.
Şimdi şu an Suudi Arabistan'da çölü geçecek. Ondan sonra da tekrar muhtemelen yakalandığı topraklara Iğdır'a gelip Iğdır'dan da şu yukarıdaki daha tayga ormanlarının ve Rusya'nın belli bir kısmına gidip orada üremek için kendine yuva yapacak.